Fazlı bir yemek olsa hangi yemek olurdu?
Sucuklu yumurta.
Fazlı ve Nesrin çifti hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nesrin, seni tanıyalım.
Nesrin Korkmaz. Özel bir şirkette çalışıyorum iş güvenliği uzmanı olarak.
Hı hı. Hı.
Bu kadar.
O kadar Fazlı.
Fazlı Korkmaz.
Evet.
Yine özel bir şirkette çalışıyoruz beraber.
Özel şirket. Beraber mi çalışıyorsunuz? Aynı yerde mi çalışıyorsunuz?
Evet. Evet.
Aynı fabrikadayız. Çok daha bak özel dedik, fabrika dedik, olmadı şimdi.
Öyle mi? <laughs> Fazlı, kaç yıl evlisiniz?
Şimdi benim doğum günümde senin doğum gününden çıkartırsak
<laughs> Eyvah.
şimdi bizim
Ya ay yıl söyleyeceksin.
isteme tarihiyle
Unuttu mu?
23 Temmuz muydu?
Tamam. Kaç aydır, kaç yıldır evliyiz onu söyleyeceksin sadece.
Ben onu saymadım ki ya. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. 7 ay olmuş.
7 ay mı oldu?
7 ay olmuş. Evet.
5,5 ay oldu.
Nasıl ya?
<laughs> 7 ay
5,5
Temmuz değil mi?
olmamış.
ay. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık.
Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak.
Tamam işte hocam şimdi.
Ha, ben bir tane fazla saymışım.
Evet.
<laughs> Şimdiden kaldı sınıfta.
<laughs> Tam tarihi hatırlıyor musun peki?
23 Temmuz.
23 Temmuz.
Değil mi?
Teyit değil mi? 23 Temmuz kınamızdı. 24 Temmuz'da evlendik.
İyi ki teyit ettin. <laughs> İyi oldu bak.
Aynen.
<laughs> Evlilik teklifi kim etti?
Amca ben yaptım.
Eşim.
<laughs> Nasıl evlilik teklifi oldu? Kısaca bir alalım.
Evlilik teklifi şöyle, ben kampçıyım, kamp yapıyorum.
Hı hı.
Bir gün Düzce'de kamp vardı.
Hı hı. Hı hı.
Toplu bir kamp.
Evet.
Böyle bir arkadaşımızın sosyal bir etkinliği vardı. Oraya gittik. Ben orada böyle daha böyle kapsamlı, büyük böyle işte sinema sistemleri, ışıklar, havai fişekler falan gittiğimizde onları yapacaktım. Fakat tek tek onlar iptal oldu. İşte havai fişeğe belediye izin vermedi. Sinema gösterisi için elektrik bulamadık falan filan.
Bir tane kuru çadırla, değil mi?
Yok.
<laughs>
<laughs> Ya aslında ben de öyle istiyordum hani sade şık bir şey olsun ama özenilmiş olsun öyle ben kırmızı güller arasında bir restoranda çok böyle hoşlandığım şeyler değildi.
Gayet güzel kadehlerle.
Kampta mı hayal etmiyordun mu yoksa kamp güzel oldu mu yani?
Güzel oldu, ben çok sevdim.
Öyle mi?
Ya ben kız kardeşimi de götürdüm kampa.
Aynen.
Hı hı.
Hani ben oraları hazırlarken dedim sen nesin al götür gezdir ama hemen getirme.
Hı hı. Hı hı.
Ben böyle hava kararsın işte ışıkları yakacağım. Hava karardı karardı böyle işte tan vakti gibi böyle alaca oldu.
Hafif alaca.
Dedim artık gelsinler. Çünkü havada karanlık ortamında böyle ışık da yok, aydınlatma da yok.
Çadırı bulamama ihtimalimiz vardı.
Bulamazlar. Aradım hemen
<laughs>
Aa, peki bekliyor muydun Nesrin?
kardeşimi, hemen dedim gelin.
Hiç beklemiyordum. Çok sürpriz oldu bana.
Öyle mi?
Çok şok oldum.
Kampa gidiyoruz diye gittiniz o zaman.
Aynen kampa gidiyoruz diye gittik.
Kardeşimi aradım hani hemen gelin, ben hani ortam hazırladım. İşte mum falan yanıyor, sönecek işte falan filan.
Hı hı.
O kadar hızlı geldiler ki. Ben ön taraftan bekliyorum yoldan, arka taraftan geldiler.
Birden gelince kaldın o zaman sen.
Ben onları gördüm. Meyve tabağı hazırlıyorum.
Aha.
Elmayı yardım attım, muzu yardım attım, çileği yardım attım. Onları dilecektim tek tek, yerleştirecektim.
Sen çabuk aramışsın o zaman.
Aynen.
Hiçbiri nasip olmadı.
<laughs>
Yardım <laughs> yardım attım kenara.
Çok telaşeliydi ya, aşırı telaş. Ama ben gerçekten hiçbir şey anlamadım. En son bizi karşıladı. Şarkı söylemeye başladı. Ama sesi titriyor böyle.
Öyle mi?
Aa, evet.
Ne söyledin?
Heyecandan nefes nefese. Ne söyledin?
Ne bileyim ben, sesim titremiş.
İrem
Onu hatırlıyorum.
Aa, <laughs> ne bileyim.
<laughs> İrem Derici'nin bir şarkısı vardı.
İrem Derici mi?
Evet.
Ben.
Evet.
Daha haberiniz yok ne söylediğinden.
Öyle bir şarkı.
<laughs>
Ondan sonra ben orada anladım. Işıkları falan da görünce anladım yani.
Cidden İrem Demir
Çok sürpriz oldu.
İrem Derici. Allah Allah.
gitar falan mı çaldın?
Yo yo, yolda yürüyoruz böyle.
Normal böyle.
Beni çadırların arasından yürüterek götürüyor bizim çadırımızın yanına.
Ha.
Sesi titreyince ben bir de ışıkları şöyle bir fark eder gibi oldum.
Ambiyans 10 numara. Ankara'dan kilometrelerce uzaktayız. Benimle evlenir misin?
Herkes bize bakıyor.
Sarıldı. Ve cevap yok.
Yok. <laughs> Yüzüğü taktık o arada.
Evet, hayır, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey söyleyemedim ben heyecandan.
Yok.
O kadar şok olmuştum ki herkes bize bakıyor, alkışlıyorlar falan.
Karambol evlendin gibi bir şey olmuş o zaman.
Aynen öyle. Daha dur.
<laughs>
İstersen ben istemeye geçeyim buradan.
Tamam, isteme anını alalım.
İstemeye gittik. Böyle ailelerde bir şeydir ya. Ailenin en büyüğü gelir.
Evet.
İşte ölmemiş en yaşlı amca dayı neyse. Biz de halalar amcalar topladık gittik. Oturduk yedik içtik, sonra dedik ki hadi şu artık meseleye girelim artık, Allah'ın emri peygamberi kaldı gelsin ortaya.
Hı hı.
Bizim amca geldi. Ya dedi. Gençler dedi işte anlaşmışlar dedi. Tamam dedi.
Dur orada bir de şey demiş.
Şey istemeden.
Beni izlemesin.
Evet, benim de dedem böyle toplulukta işte nikahta, düğünde böyle dua eder.
Hı hı.
Ona şey demiş, sen başla demiş.
<laughs> Kız istemeye giden biziz.
Hani benim dedeme sen
Karşı tarafa ben başladım.
Karşı tarafa söylüyor.
başla diyor, aynen.
Yapma canım.
Ondan sonra o da amin dedi. Herkes elini kaldırdı. İsteme olmadı.
Evet de demedi.
Ya sizin o zaman genel
Ben evet de demedim.
Verdik.
<laughs>
Verdik demediler.
<laughs>
ailede bir şey var. Evet dememiş. İsteme öyle karambole.
Aynen. Karambole evlendik biz yani.
<laughs>
Sonra biz eve gittik. Babam böyle yaptı. Biz dedi kızı istedik mi oğlum dedi. Sonra şey dedi. Yok dedi benim içime sinmedi dedi. Daha dedi az kişiyle kendi aramızda gidelim bir daha isteyelim dedi.
Bir daha yapalım.
Bir daha geldik biz onlara.
Evet.
Cidden mi?
Aha.
Evet.
Bir ikinci kez.
Ya bir oturmaya geldiler. O arada sağ olsun babamın içine sinmemiş. Tekrar istedi beni.
Tekrar istedi. Bu sefer de ortada Nesrin yok.
Ha.
Ben mutfaktayım.
Şimdi evin tek kızı olduğu için çay servisine gidiyor geliyor.
Çay hazırlıyorum.
Ha.
Ben diyorum hani kızı istedik, kız yok.
Kız yok. <laughs>
Nerede? Biz istedik, kalktık gittik, Nesrin geliyor. Biz istediniz mi? Oldu mu?
<laughs>
Haberi yok istendiğinden.
Sizin hep şey olmuş, hep tuhaflık olmuş yani.
Evet, evet.
Düğün dansında ne konuştunuz?
<laughs> Düğün dansında ne konuştuk? Korona olduğu için başka çiftlerin dans etmesine izin vermediler. Ama biz 5-6 müzik dans ettik.
Sonra biz 25 dakika daha <laughs> dans ettik.
Yani artık yorulduk, mahvolduk. Bir ara misafirlerin
Hadi.
Git gel git gel
dedikodusunu yaptık.
Yaptınız mı dedikodu falan döndü mü?
vallahi billahi.
Yaptık tabii.
Çok kötü.
Şu gelmiş bu gitmiş falan diye cidden mi?
Ondan sonra bir ara Menekşe, canım Menekşem, selamlar sana.
Hadi burada dedikoduyu yapalım.
<laughs> Menekşe'ye kimi yapsak diye düşündük.
<laughs>
Evet. Ama yakıştıramadık.
<laughs> Biz evlendik, kurtardık.
Buradan taliplerini bekliyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Taliplerin.
Menekşe hem bizi sevecek hem de sövecek.
Canım arkadaş, linkini koyacağız aşağıya falan.
<laughs> Instagram'dan takip
<laughs> Instagram adresini.
Kaydırabilirsiniz.
edebilirsiniz diye.
<laughs>
Evet, şimdi bir soru soracağım. Sırt sırta dönebiliriz.
Tamam.
Kim daha çok uyur? Çok fazla kaldırmayalım.
Tartışmasız.
Evet, dönelim.
Hayır tabii ki.
Ya sen var.
<laughs>
Hayır tabii ki.
O şey yani uyuma değil de uyanmama sorunu var.
<laughs> Evet, çok zor uyanıyorum,
Öyle mi? Yani
Hani şey düşün, 8'de işe gitmesi gerekiyor yani.
doğru.
şekerleme yapıyor mu?
Yok.
Yok, onu fazla yapar işte.
5 dakika 5 dakika falan diye.
Ben çok yani işten gelince yorgun olurum, bir 2-3 saat kestiririm. Ama mesela 8'de işe gitmesi gerekiyor. 7.30'da evden muhakkak çıkması gerekiyor. Ve yarım saat önce hazırlanması gerekiyor.
Evet yani.
7 çeyrekte
Kalkmıyor.
Kalkmıyor mu?
Kalkmıyor.
kalkıyorum. <laughs> Apar topar atıyorum.
Ve muhakkak bir şeyleri unutur yani. Kesin.
<laughs> Çok unutkan yani.
Ve çorabını her şeyi unutur.
Evet.
Niye?
Hızlı hazırlandığı için.
Sen niye fazla daha çok uyur dedin?
Neden dedim? Mesela dediği gibi biraz önce işten gelir, mutlaka 1-2 saat uyur, dinlenir.
Hı hı.
Ondan sonra evet gelir gelmez yatar uyur
Gelir gelmez mi eve hemen?
Çok nadir ama yani.
yani.
Çok her gün değil.
Yattığında da uyur. Eve geldiğinde mutlaka bir dinlenme süresi. Ya işte şunları yapsaydık, bir işimiz vardı. Ben önce bir uyuyacağım der, dokunma bana der. Bir iki saat uyur.
Çok mu yoruluyorsun?
Yorulmuşum, para kazanmışım, gelmişim.
Cidden mi? Oo.
<laughs> Hadi canım.
<laughs> Para yoruyor insanı tabii.
<laughs> Para
Öyle öyle.
Para saymak falan.
kazanmak kolay mı? <laughs>
Tabii çok zor. Evet, bir soru daha soruyorum şimdi.
Tamam.
Kim daha çok dağınık? Evet, dönelim. Fazlı kendini biliyor tabii ki de.
Evet. Tamam.
Değil mi?
En azından kendini biliyormuş.
Dağınığım, dağınığım. Ama pasaklı değilim, dağınığım sadece.
Ne yapıyor dağınık?
Yani o kirli sepetine gitmez hiçbir zaman. Onun kirli çamaşırları, tişörtünü çıkarır mesela, yerdedir. Ben toplayıp kirliye götürürüm.
Yerde mi?
Evet.
Bir köşesi var. Hani sepet mantığıyla oraya atıyorum ben.
Ben sepeti oraya koyuyorum hayatım bundan sonra.
Oradan kaldırıp makineye atalım.
<laughs> Yani
O sepet olmuyor yalnız. <laughs>
kıyafetler mutlaka bir komodinin üstünde olur. Oradan tekrar giyme ihtimali var.
Hmm.
Sanki dolaba koyunca giyilmiyormuş gibi. <laughs>
Bayağı şikayet etti yalnız. <laughs> Hiç susmadı.
Yani çok birikmişim.
<laughs> Bayağı biriktirerek.
Buraya saklamışım.
Bak buraya biriktirerek gelmediyse Allah da.
Allah'tan fotoğraflarla gelmişim de.
<laughs> Evet. Şimdi bir soru daha soracağım. Dönebiliriz.
Dönelim.
Kim daha iyi yemek yapar? Dönelim. En çok hangi yemeğini seviyorsun fazla? Nesrin şu yemeği çok güzel yapıyor dediğin yemek.
Bak mercimek çorbasını çok güzel yapar bak.
Ona göre yemeğe geleceğiz biz.
Çorbadan girdi
Mercimek
Öyle mi?
başka.
çorbasını güzel yapar.
Öyle mi?
Ondan sonra böyle kremalı meremalı tavukları güzel yapar.
Ben de şimdi öğreniyorum. <laughs>
Sote tarzı.
Daha yeni öğreniyor bak. <laughs>
Evet.
Geçen bir pizza yaptı.
Cidden mi?
Ben Domino's'ta böyle pizza yemedim ya.
Güzel miydi?
Burayı mutlaka koyalım, tamam mı?
Of of of.
<laughs> Kesmeyelim.
<laughs> Buraya övünecek mi?
Ne zaman diyetteyiz, az yiyoruz desek Ya pizza yapıyor ya tatlı yapıyor.
Aynen.
<laughs> Ya adama yazık ya. Niye böyle yapıyorsun?
Çünkü yarıştayız. Kilo verme yarışındayız.
Kocaman hani şeyi düşün ya, Domino's'un büyük pizzasını düşün.
Onun kilo alması lazım.
O büyük plus pizza yaptık fırının alabildiği kadar.
O kadar yani. Şu davlumbaz büyük fırınların.
Ha, o fırının en büyük aldığı kadar tepsiye
<laughs>
Büyük fırın tepsisini komple yaptık işte.
yaydık. Bir de böyle kalın hamur işte malzemeli kenar falan.
İnce hamur. <laughs> Dolgulu kenar.
Peynirli kenar falan. Abi 2 saniye sürmedi ya.
<laughs> Yarım tepsi yedi yani.
Hemen yani.
Aynen.
Cidden mi?
Vallahi.
Evet.
Sonra bana diyorsun ki hayır, sonra bana diyorsun ki göbek çıkmaz değil mi diyorsun burada karşısında.
Yarısındaydı. Çıkmıyor bak.
Çıkar abi yani.
Çıkıyor mu?
O kadar yiyorsun ki.
Çıkmıyor.
<laughs> E ben ne yapayım?
Aynen, gizlemekte biraz ustalaştı artık.
Peki Nesrin, sana bir soru soracağım.
Buyurun.
Sana da soracağım da fazla. Fazla bir yemek olsa hangi yemek olurdu?
Çok belli.
Fazla bir yemek olsa hangi yemek olurdu?
<laughs> Çok ne yapıyorum ben?
Ve neden?
Sucuklu yumurta.
<laughs> Niye?
<laughs>
Ben menemen beklemiştim.
Niye?
Menemen veya sucuklu yumurta.
Niye?
Yani biz evlendiğimizin ilk 3 günü sucuk yedik resmen. Böyle bir zevk, böyle bir keyif olamaz.
Ankara'da adettir o.
<laughs> Yani
Bayram günlerinin sabahında sucuklu yumurta yenir.
Peki fazla.
hani böyle ilk etapta yemek yapmaya çok alışamıyorsun falan. Hani o evi alışman, mutfağına alışman gerekir.
Ama o ilk etap dediğim bir hafta 10 gündür. Bir ay boyunca.
Ha, o yok bir ay sürmedi zaten ama o ilk 3 gün artık yeter ne olursun dedim yani <laughs> sucuk yemek görmek istemiyorum.
<laughs> Peki Nesrin'in bir yemek olsa hangi yemek olurdu?
Nesrin bir yemek olsa brokoli olurdu.
<laughs> Niye?
Karnabahar olurdu.
Niye?
Bana beni markete yolladı.
Ben seviyorum çünkü.
Ne olur dedi karnabahar brokoli, karnabahar brokoli. Aldım geldim.
Çok mu seviyorsun?
Ya hafif yemeği seviyorum ben.
Akşamına da yemek yapacağım dedi. Artık dedi şu dedi brokoli haşlayalım dedi. Yaptı. Kocaman böyle bir borcamı doldurdu. Kendi yedi. Ağzıma sürmedi.
Yemiyor.
<laughs> Bir de saçlar yeşil ya hafiften, ondan da
Sevmiyor yani.
Ya tesadüf bugün yani bu aralar saç yeşile boyandığından beri her şey yeşil.
kaynaklanıyor olabilir.
Her şey.
<laughs> Yeşil aç.
Fazla artık beni yeşil görüyor.
Tanışma yılı kaç yıl oldu? Hani hemen tanışır tanışmaz mı evlendiniz?
<laughs> Yok.
Bizim tanışma yani bizim kendi aramızda belirlediğimiz şu gün olsun dediğimiz tanışma tarihiyle isteme tarihi aynı gün.
Öyle mi? Ya bunu birkaç çift böyle denk
Benim doğum günümle
2018.
getirmiş, bilerek mi yapıyorlar?
Evet.
aynı gündür.
Şimdi tanışma tarihimizle isteme tarihimiz aynı gün. Nikah tarihimizle Fazlı'nın doğum günü aynı gün. Balayında benim doğum günümü kutladık. Gibi gibi böyle hani hepsi şey aynen bağlantılı günler ayarladık.
Oo. Hep aynı günlere denk getirdiniz. <laughs> Bakalım çocuk aynı güne denk geldi. Çocuk var mı? Yok.
Yok, henüz yok.
Yok daha planda yok.
Düşünüyor musunuz?
Aile baskısı
Yok mu?
Bize göre yok ama bütün sülaleye arkadaşlara göre var.
altındayız ama. Alo demiyorlar.
Hı.
Müjde mi vereceksin diye açıyorlar. Çok ciddi bir aile baskısıymış.
Oo.
Biz yeni yeni yaşamaya başladık.
Aynen öyle.
Peki kız çocuğu mu istiyorsunuz, erkek mi? Yani böyle akıldan.
Bir kız bir erkek.
Ha, iki tane. İlk yani ilk kız
Erkek.
Erkek.
erkek mi?
Aynen. İnşallah.
Hadi inşallah. İsim düşündünüz mü?
Evet.
Erkek olursa Efe,
Çok da.
Aha.
Asaf Efe,
Kız olursa?
Kız olursa da Berra.
Berra.
Berra. Ha, güzel isim. Soyadlar neydi sizin?
Korkmaz.
Korkmaz.
Korkmaz. Evet o aslında.
Efe korkmaz.
Asaf Efe Korkmaz.
Evet, güzel.
Mis gibi çocuk.
Gayet.
Uyumlu, gayet uyumlu.
<laughs>
Evet, bir soru daha soruyorum şimdi.
Dönelim bakalım.
Dönelim. Kim daha çok para harcar?
Yani
Kesin bunu demiştir.
Evet, dönelim. Herkesin kendini biliyor.
Tartışmasız yani.
Değil mi?
bu şöyle bir konu.
<laughs>
Ulan bir kreme insan Yves Rocher'dan 300 lira verir mi ya?
Marka söyledik.
<laughs> Bak o da içinde tutarak gelmiş, yemin ediyorum.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Burada marka söyledik ama yani
Olsun.
Olsun, önemli değil.
sağlığım için onlar sonuçta.
Orayı biplerler ya.
<laughs>
<laughs> Öyle sağlıklı olması açısından söylediği markadan alırım.
Ya genelde mesela daha çok şey şikayeti geliyor. İşte ayakkabı çok alıyor falan diye, öyle bir şey oluyor mu?
Aa, ayakkabıda iyi ki girdik bu konuya.
Alıyor mu? Evet.
Fazlı'nın milyon tane ayakkabısı var. Kesinlikle kadının daha fazla
Abi o zaman sen daha çok harcıyorsun. <laughs>
Ama şöyle yani
ayakkabısı var olayını çürütüyoruz yani.
böyle son zamanlarda böyle iletişimde olduğumuz bazı arkadaşlarımız var. Bir ayakkabı alışverişi yapıyoruz.
Ha.
Hani güzel ayakkabılar. Çok da
O zaman sen ayakkabı ve saate çok para harcıyorsun.
Çok.
aynen ayakkabı ve saat.
Aynen. Ya mesela bir gün şey dedim.
Ama başka aksesuarım yok ki benim.
<laughs> Yavaş
Araba bu.
Bana dedim saat alalım.
yavaş çıkıyor kamp malzemeleri.
Bak aynen. Bir kere
<laughs>
Onlar ömür bir kere alıyorsun, ömürlük onlar.
onlar da çok ucuz şeyler değil yani.
Çok pahalı ya. Ki onların da en kalitelerini almadık yani.
Evet, sen de onları harcıyorsun işte. <laughs>
Evet.
Ama kendi de kullanıyor. Ama işte kendimizce
Cimrilik var mı?
cimrilik yok. Var mı?
Çok tutumlu.
Sende var mı?
Yani Fazlı mesela şeydir. Alacağı şeyin en uygununu bulana kadar aylarca kovalayabilir.
Ha, sürekli indirimleri
Ya ben fiyat
Aynen.
falan kovalıyor musun?
performans adamıyım. Hani fiyat performans olacak
Ha.
Ben de şey daha çok
bana.
Onunla.
gerek var mıydı buna? Hani ihtiyaç mıydı, lüks müydü olayını sorguluyorum.
Ha, gerek var mı?
O da işte zaten ufak tefek şeyler harcıyorum diye öyle kontrolsüz bir harcama çılgınlığı.
Ya şimdi ben dediğim gibi başta benim adedim çok küçük küçük, mesela ben atıyorum 20 parça ürün alıyorum, elektronik, kozmetik neyse. 200 liraya tutuyor tutmuyor. Kendi bir tane krema 300 lira verince diyor ki bak ben bir tane aldım.
300 liraya kremim yok ya.
Ama 300 lira. Ben 20 tane aldım. Kocaman koliler geliyor. 200 lira, 300 lira, hadi bilemedim 500 lira ama bir kerelik.
<laughs>
Sorsan sen çok yapıyorsun alışveriş. Kargo hiç eksik olmuyor.
Tamam, bence <laughs> bu konuyu burada kapatalım.
<laughs> Yok yok, iyice açalım.
Yoksa kavga edeceğiz.
Kavgaya doğru gider bu.
<laughs> Aynen.
Son karar aldık. Dedik habersiz birbirimizden sipariş vermeyeceğiz.
Kesin.
Evet.
Sepete bir şey eklemeyeceğiz.
Oradan çok gidiyor ama, değil mi?
Allah'tan öncesinden ben bayağı sipariş vermişim.
Çok kolay ya alışverişi.
Evet.
Aynen.
Anlaşmadan önce. <laughs>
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 Onlar yavaş yavaş gele duruyor.
Kurnaz.
Evet, bir soru daha soruyoruz şu anda.
Tabii.
Bir saniye. Kim daha çabuk özür diler? Dönelim.
Şöyle bir şey var. O geri adım atmıyor.
Hı hı.
Hani mesela bir bozuşma oldu mesela. Bir kırgınlık var. Ya ben şurada hatalıydım diye gelmiyor. Hatalı da olsa, hatası da olsa o gelmiyor.
O genelde hatalı olan sen oluyorsun.
Ben gidiyorum.
O yüzden de sen özür diliyorsun.
Hiç alakası yok.
<laughs>
Beni şurada kötü kötü söyletme bak.
<laughs> Ya şimdi hatalı olduğu için mi yoksa sırf hani özür dileyim bitsin gitsin mi?
Ya bitsin gitsin hesabı. Çünkü hani şey
<laughs>
Aynen. Bir an önce süt limon olsun bu konu diye.
uzadıkça yemeğimden suyumdan kesiliyor.
Kesiliyor mu?
<laughs> Tabii tabii.
Kesiyor mu? <laughs>
Ben şeye çok yani ben bu şey böyle bir konuda ben çok takım çay konusunda.
O güzel yemeklerden mahrum kalıyor. Neyi? Çok mu çay içiyorsun?
Çay çok içme değil de o çayı isteme yöntemlerim benim çok eğlenceli. Bir şeydir ya, hatun bir çay koy da içelim değil de kalk bir çay koy.
Ya böyle ataerkil şey,
Mesela ne söylüyor?
hadi bir çay koy der. Kalk da bir çay koy içelim der mesela.
Başka böyle evde daha değişik söylediği bir şey var mı?
Daha değişik söylediği bir şey yok herhalde ya. Bir tek çay konusunda
Klişe yok öyle ya.
Ha.
tartışırız.
Peki şey var mı? Mesela telefonları birbirinize telefon ederken ne haber hacı falan diye açıyor musun? <laughs> Hiç böyle şeyler oluyor mu?
Ha, çok nadir.
Bu ara çok olmadı ya.
Daha
Şöyle
Olmuyor mu?
o kadar değiliz
Var mı
kanki, hacı,
yani.
böyle?
bro falan yok. Daha o seviyeye gelemedik. Biz
Çok
Gelemediniz mi?
daha cicim aylarındayız.
nadir nadir oluyor ama mesela hani bir şey oluyor.
Ha.
Ben o anda açarken işte ne diyorum?
Ne diyor?
Bir tanesi geldi aklıma. Ne
Ne diyor?
Söyle.
yapıyorsun aslan parçası diye açıyorum
Vay.
Ha.
mesela bazen.
Ama güzel bir şey bu da.
Ben de güzellik diyorum
Gibi.
<laughs>
mesela.
Yani.
Bu güzel bir şey.
Ben ne haber güzelim diyorum.
Sen ne diyorsun?
Ben güzel miyim diyor.
<laughs> O hep böyledir ya, böyle en kötü kavganın içerisinde bak güzelim ya güzel miyim <laughs> diye kızların eridiği nokta.
<laughs> Değil mi? Direkt eriyorlar yani.
<laughs> Biliyor yani.
İşi biliyor ha.
<laughs> Çok. <laughs> Tatlı dillidir yani.
Yemekleri güzel yapıyorsun ya, o yüzden var ya seni küstürmemeye çalışıyor. Mesela isteme oldu, her şey oldu. Düğün tarihini belirlediniz.
Evet.
Hı hı.
Oo.
Peki üste korona çıkınca ne oldu? Yani
Erteledik.
Biz
Aynen.
ertelediniz mi?
Şimdi sen tarihlerde iyi değilsin ya, ben anlatayım mı?
normalde 2018'de miydi? Ya biz çok öncesinde evlenecektik biz.
Adam atıyor ya, resmen atıyor.
Aynen.
Biz çok öncesinde evlenecektik.
<laughs>
Hadi erteleyelim, biraz daha ertele, biraz daha ertele, biraz daha. En son dedik ki düğün ve balayını aynı güne aldım ben, buldum. Sonra dediler ki olmaz, biz hani düğün yapamayız. Ben Temmuz'daki şeyi, düğün ve balayını Eylül'e aldım.
Ya
Balayı Eylül'de, düğün Eylül'de. Sonra dediler ki düğün salonunda yer var. Hadi hemen alalım geriye.
açıldı yani, düğün yapabilme izni
Ha.
Hani Temmuz'a aldım, balayı orada kaldı.
çıktı.
Balayı niye bulamadık?
Yani 2 ay sonra da balayına gittik.
Tabii.
Gittiniz yani balayına,
<laughs> Aynen.
Gittik gittik.
hiç sıkıntı olmadı. Şey üzüldün peki hani düğün erteleme falan o muhabbetleri gelince ya yapmayalım nikahtan falan gidelim muhabbet oldu mu?
Ya şöyle, onu çok düşündük. Biz bayağı nikah olsun, hani hiç düğünle uğraşmayalım, bu kadar insan gelecek, hani hasta olur birisi vebalini taşımak bizi çok üzerdi.
Evet.
Ki tarihlerde alınmıştı herhalde ya.
Ama evet, normalde Haziran'da bizim 13 Haziran'da düğünümüz olacaktı.
Tabii tabii. Hı hı, 13-14.
Hmm.
Bak biliyorum.
Evet, onu bildi.
Bildi. <laughs>
Olmayan düğünün tarihini bildi ama. <laughs> Orada bir yanlışlık var.
Bunu en başa koyacağım.
<laughs>
<laughs> Biliyormuşsun gibi yapacağız orada.
Birazcık tarihler bizde çok çok değişti. O yüzden de hani karıştırıyor olabilir.
Ya adam ne yapsın? Tutamıyor yani.
Evet, yani normalde biz nişandan sonra 2 ay sonra hemen düğün yapalım dedik. Sonra işte çok hızlı olur, hazırlanamayız, evi yerleştiremeyiz diye düşündük.
Ha.
Nisan'a erteledik. Sonra korona patladı. Haziran'a erteledik.
Ya evet.
Haziran'da düğünler yasaklandı. Eylül'e erteledik. Eylül'e biz erteledik. Ertesi gün 1 Temmuz itibariyle düğün yapılabilir kararı çıktı. Sonra bir daha geri Temmuz'a aldık. Yani aşırı karışık bir tarih silsilemiz var yani.
İyi evlenebilmişsiniz yani.
Aynen öyle.
Vallahi billahi.
Evlenemeye de bilirdiniz yani orada da.
Ama çok şükür kimseye bir şey olmadan düğünümüzü yaptık yani.
Aman. Aynen. Şimdi evet.
Çok şükür.
Bir dönelim.
Soruyorum. Kim daha çok küfür eder? Dönelim. Neye bu kadar çok küfür ediyor?
Tartışmasız yani.
Daha çok.
Kesinlikle trafikte.
Ya trafikte şeyim yok ya.
Öyle mi?
Ben hani istemsiz çıkıyor. Söveyim mi?
Söv. Söv.
Hani şey yani öyle mi dön? Vay oradan, vay oradan öyle mi girdi çocuğu?
<laughs> Bayağı sövüyorsun yani.
Baya baya.
Aynen.
Tamam. Nesrin, hiç küfür etmez misin?
Ederim. Ederim. Ben de çok sinirlendiğimde küfrederim. Çok övünerek söylüyormuşum gibi oldu. Tabii ki öyle değil ama.
Hakikaten ya bayağı. Bir güzel yemek yaparım, iki iyi küfür ederim falan diye.
<laughs> Yani <laughs> ama şey hani söylemiyorum desem daha çok kızarırdım herhalde.
<laughs> Peki kavga ettiğinizde birbirinize falan ediyor musunuz?
Söylüyorum.
Yok.
Yoksa
Yok, hayır.
Kavgada birbirimize yok. Ama böyle bazen hani kendi aramızda şakalaşırken falan
Aynen.
ha, küfürler şey alınabiliyor.
böyle replik küfürleri var. Onları çok ederiz.
Ney mesela?
Filmlerden alıntı. Söyleyeyim mi?
Abi ne bir küfür et bakayım.
Hadi bakayım.
<laughs> Hani bir tane filmde görmüştük. O çok dilimize pelesenk oldu artık.
Ne?
<laughs> Çok seviyoruz onu. <laughs> Genelde o yani.
Senden daha rahat küfür etti. <laughs> Sen birazcık çekindin ama.
Evet.
Fazla biraz önce sormadım bu soruyu da sana bu soruyu soracağım.
Dinliyorum.
Hadi bakalım.
Annen mi daha iyi yemek yapar, Nesrin mi?
Şimdi annem o yılların verdiği tecrübeye göre daha iyi yemek yapar.
Heh.
Ben nasıl yumuşatırım diye <laughs> böyle.
Daha çok çeşit yapar. Daha çok çeşit yapar.
Bir anda düşündü ama.
Ben daha 6 aylık çeşit gördüm. 5 aylık çeşit gördüm. Ama çeşitlerin tamamı güzel. Brokoli dışında.
<laughs> Peki sevdi mi el ayarı falan iyi midir?
Elin lezzeti güzel ama şöyle bir sıkıntısı var.
İyi. Anneyle karşılaştırdın mı hiç annemle falan hani kıyasladın mı?
Şimdi annemle karşılaştırdım şöyle. Mesela kendi annem için de biz 5 kişilik, 6 kişilik bir aileydik. Onun ailesi de 5 kişilik bir aileydi.
Hı hı. Hı.
Hep annesinin yanında yemek yapa yapa hani o 5 kişilik ayarı tutturarak yapmış. Atıyorum bir kuru fasulye bir tencere yapıyorsun. Kıvam çok güzel. Ama 2 kişilik yapınca aynı kıvam gelmiyor.
Ha.
Lezzeti güzel ama oturacak. Değil mi?
Ama oturacak.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Ya bak bunu söylüyor yalnız.
Ve bunu bir temennisini <laughs> dile getirmiş oldum.
Hani 2 kişilik
<laughs>
<laughs> Ama oturacak değil mi?
yemeğin daha kıvamını tutturamıyor.
Ona göre yani.
Ya burada biraz hak veriyorum. Mesela ilk haftalarda bir çorba yaptım. 3 gün içtik. Kalanını döktüm yani.
<laughs> Niye böyle bir şey yaptın?
Çorbayla besliyor beni.
Ayarı mı yok?
Çünkü 5 kişiyle yemek yapmak başka.
Başka bilmiyor.
<laughs>
<laughs> Ayarın yok herhalde.
Buraya.
Pizzayı da çünkü bayağı.
Evet. Ya işte 5 kişilik yemek ayarıyla ben çünkü ölçü asla kullanmam. Göz kararıdır. Orada kaçırabiliyorum yani.
Bizim o pizzaya kullandığımız malzemeyi Domino's'a ver, 8 tane double boy çıkartır. Öyle bir pizza yedik yani.
Ama nasıl yedim? Yani. <laughs>
Kızım bir tane şeye 1 kilo kaşar koyarsan tabii güzel olur.
<laughs> <laughs> Güzel.
Yarım salam kıymışım ben oraya.
<laughs> Bunları <laughs>
İki kangal sucuk gitti oraya.
Adam neleri hesaplamış.
ama yerken bunları düşünmüyor. Çok güzel falan.
Çok iyi yapmışsın karıcığım diyordur hemen.
<laughs> Tabii.
<laughs> Ağzında dolu dolu.
Yedikten sonra iyi para harcadık be falan.
<laughs>
<laughs>
Ama hakkı var. Domino's'ta öyle pizza yemedim ben daha.
Cidden mi?
Vallahi çok güzeldi.
Ha, güzel.
İnşallah bir gün beklerim.
Çok övdük. Bir gün misafir edelim size.
İnşallah. Vallahi acıktırdınız ya. Yemin ediyorum acıktım.
<laughs>
<laughs> Tamam, pizza yapalım ama hani birazcık daha küçük dilimlerle olursa seviniriz.
Tamam. <laughs> Yo, aynı ölçüde yapsam 3 kişi doyar.
<laughs> Anladık senin ayarın yok. <laughs> Ayarın yok yani ona göre.
<laughs> Aynen.
Ya da ona göre aç gelelim. <laughs> Yani bayağı aç gelelim.
Evet, olabilir. Aynı ölçüde yapsam 3 kişi rahat doyar yani.
Doyar
<laughs>
Bekliyorum.
doyar.
<laughs>
İyi, tamam. Son soruyu soracağım şimdi.
Bakalım.
Kim daha çok fotoğraf çektirmeyi seviyor?
Hmm. Ben değilim.
Ben hiç düşünmedim.
Evet, dönelim. Evet, hiç düşünmeden söyledi.
Hayır, alakası yok.
Ben fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Hiç çekindiğimi gördün mü sen benim?
Çektirmeyi sevmiyor musun yani?
Benim galerimde yani bugün işte fotoğraflarımda 20-28 bin tane falan fotoğraf vardır. Elimi çeksem silmem.
O kadar seviyorsun yani.
Ya şöyle hani şimdi siz daha hakimsiniz konuya.
Estağfurullah.
İşte profesyonel makineler çekiyorsunuz.
Hı hı.
Ben sizin yaptığınız işi 2000 liralık cep telefonunda manuel modda yapmaya çalışıyorum. ISO'dur, ışıktır,
Çok uğraşır yani,
Uğraşıyorsun.
evdir.
aynen.
Hı hı.
Fotoğrafa çok uğraşır.
Hani ışık nasıl güzel yakalarım, karanlıkta nasıl güzel portre
Biz
Bir de çok fotojenik yani.
çekerim.
Hani selfie sürekli.
biz şey zamanında da konuşmuştuk herhalde. Çekime geldiğinde de o zaman da seninle bir konuşmuştuk.
Hı hı.
Fotoğraf çekmeyi seviyorum falan.
Aynen çekmeyi çok seviyorum. Yani böyle çok absürt yerlerden güzel pozlar çıkarmayı biliyorum ve seviyorum. Aynı yere ben geçiyorum. Hani düşün arkamda kocaman güzel bir manzara var.
Hı hı.
Beni çekiyor.
Nasıl çekiyor?
Abi manzara şu ya. Ben şuradayım. Kaplamışım her yeri. Sağımdan ağacın dalı, solumdan işte arabanın tamponu gözüküyor. Benim yani manzara benim.
<laughs>
Ama bak şöyle, hayır.
Bir kenara koy, bir küçük zoom yap, bir şey yap. Yok senin için söylemiyorum ben. Hani çekinmeyi sevmiyorum o yüzden.
Benim için olan kısmı söyleyeceğim şimdi. Fazlının hani oraya bakar, ağacın yarısı çıkacak. O yarısı milimetrik hesap yapar resmen. O dalları falan görünecek.
Hmm.
Ben de şurada duracağım. Ağacın azıcık bir fazlası görünsün. Olmamış bu derim. Ya olmamış.
Olmamış.
Peki sen
<laughs> Çok abartı
Çekememişsin.
çekinmeyi sevmiyor musun hiç, böyle selfie'lerle falan bunaltmıyor musun?
yani. Çok değil ya. Ben öyle çok fotoğraf çekilmeyi seven bir insan değilim.
O zaman fazla daha çok.
Evet.
<laughs> Şöyle yap, böyle yap.
Ben çekmeyi seviyorum.
Evet.
Çekinmeyi ve birisinin beni çekmesini yani.
Ya mesela seni Nes
Selfie çekmem öyle çok fazla.
Çekiyorsun ya.
Nesrin seni çekerken şey yapıyor musun? Sinirleniyor musun? Nasıl çektim falan filan diyor musun?
Ben sinirleniyorum.
Niye?
Olmamış bir daha çek diyor çünkü. <laughs> Yani o hadi hadi diyen taraf benim yani burada.
<laughs> Ha, sıkıldım falan diyor.
<laughs> Evet, of hadi ya falan.
Seni darlıyor, darlayan sensin o zaman.
Tam tersiyiz aynen.
Ha, iyi güzel.
Aynen öyle.
Anladım.
Çok aktif kullanır sosyal medyayı da. Çok fotoğraf vardır yani
İyi.
Yani doğayla, kampla uğraştığımız için hani
oralarda.
Evet.
neyi nereden yakalayabilirim olayı vardır.
Evet, güzel şeyler yakalanabilir. Evet, doğru söylüyorsun.
Evet.
Evet, geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz
Biz teşekkür ederiz.
Çok
bizi ağırladığın
Eğlendik.
güzeldi, çok eğlenceliydi.
için.
Tanıdık birbirimizi.
Evet, belgeledik bunu da.
<laughs> Bütün sistemlerimizi burada aktardık birbirimize.
Evet. Rahatladınız mı? <laughs> Oh, tamam.
<laughs> Bir hafifledik. <laughs>
Sen nasıl pizza yapacağını anladın.
Karnım acıktı benim ya.
Daha az yemek yap.
Evet, daha az.
Evet.
Aynen.
<laughs> Sen daha az sinirleneceksin.
Az malzeme.
Evet, geldiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
ederiz.
Çok eğlendik.
Çok eğlenceliydi. Sağ olun.
Aynen.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.